Türk Hava Yolları Euroleague'deki temsilcilerimizden Fenerbahçe Beko, 6. haftada İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv'le karşılaştı. Fenerbahçe Beko'nun ev sahipliğinde İstanbul'da oynanması gereken maç, EuroLeague yönetiminin güvenlik tedbirlerini gerekçe göstermesi sebebiyle Litvanya'nın Kaunas kentinde oynandı.
Takes on the three, and it's another. Devon Hall.
Karşılaşmaya iyi başlayan Maccabi ilk çeyreği 21-16 önde tamamladı. İkinci çeyrekte de üstünlüğünü koruyan İsrail ekibi soyunma odasına 40-38 üstün gitti. Üçüncü çeyrekte dış şutlarla etkili olan Maccabi 27. dakikada farkı 11 sayıya çıkarttı. İsrail temsilcisi final periyoduna 9 sayılık avantajla girdi.
Now kicks it back for Hayes Davis.
Son çeyrekte maça ortak olan Fenerbahçe Beko, Tarık Biberovic'in 3 sayılık basketiyle 36. dakikada öne geçti.
Here's Biberovic for the lead, and he gets
Son bölümde daha az hata yapan Fenerbahçe Beko, rakibinin topu iyi kullanamamasıyla sahadan 84-82 galip ayrıldı. Fenerbahçe bu zaferle ligdeki 4. galibiyetine ulaştı.
Temsilcimiz Fenerbahçe Beko'dan önemli bir galibiyet geldi. Maccabi de ligin tehlikeli takımlarındandı. İç saha maçı olarak değerlendirebiliriz Maccabi mücadelesini. Ki nitekim de Fenerbahçe Beko iç saha galibiyeti alarak bir nebze olsun Panathinaikos mağlubiyetini, kendi evindeki mağlubiyeti bir nebze olsun unutturdu diyebiliriz. 84-82 idi skor, maçı konuşmaya başlayacağız ama ilk olarak şöyle baktığımızda 6. haftanın fikstürüne, grafiğine bir bakalım, arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu grafiğe bir bakalım. EuroLeague'de 6. haftada temsilcilerimizin fikstürü bu şekildeydi çift maç haftasında. Anadolu Efes dün Barcelona'ya kendi evinde 97-88 mağlup oldu. Fenerbahçe Beko Maccabi'yi 84-82 mağlup etmeyi başardı. Alba Berlin deplasmanında olacak. 31 Ekim Perşembe akşamı temsilcimiz Anadolu Efes. Fenerbahçe Beko'da Cuma akşamı saat 20.45'te Partizan'ı konuk edecek diyelim ve buradan Fenerbahçe Beko Maccabi maçı konuşmaya başlayalım. Fatih abi sen Litvanya'daydın. Senden detayları alacağım. Ama ilk olarak istiyorsan koçla başlayalım. Sen maçı yerinde de salonda da takip ettin. Koç Sinan abi şöyle başlayalım istiyorsan. Son çeyrekteki geri dönüş önemliydi. 26-15 son çeyrek skoru. Bireysel performanslara da bakacağız. Maçın içinde Jasikevicius'un tercihlerine de bakacağız. Üçüncü çeyrekte geri de düştük. Ama oradan geri gelmesini bildi Fenerbahçe Beko. Bireysel oyuncu performansları işte Skyler Mason, Baldwin'in yine aynı şekilde Hayes'in performansı, Marjanovic iyi bir maç çıkardı. Devon Hall maçın yıldızlarından biriydi. Yine bir giriş yapalım. Cumartesi günkü gibi bir özeti yapalım. Zaten sonrasında maçın detayına inince uzun uzun konuşacağız.
Fenerbahçe Beko Alıştığımız Jasikevicius hücumların dışında bir şekilde başladı. Yani ne demek istiyorum? Jasikevicius'un hücumları bu zamana kadar gördüğümüz özellikle yarı sahada çok tempolu oyunla başlıyordu. Bu maçta yani ilk yarı özellikle çok tempo, topun dönmesi, hücumdaki çeşitlilik çok yavaştı, çok azdı. Bu da tabii maç içerisinde Maccabi'yi sürekli maçı kazanma konusunda heveslendirdi diyeyim. Üçüncü çeyreğin ortasına kadar bu bir şekilde devam etti. Dönem dönem kesintili olarak bu arttırsak da bir türlü istediğimizi yakalayamadık. Tabii bu savunmada da yaşanan sıkıntılardan kaynaklı birazcık da hücumu da dengeliyor. Ama üçüncü çeyreğin ortasından itibaren Fenerbahçe unuttuğu bazı eski alışkanlıklarını tekrar sahaya yansıtmaya başladı. Bunlar ne? Kısa post-up'ını kullanmaya başladılar. Dyshawn Pierre'le, son periyotta özellikle Nigel Hayes'le buralardan topu içeriye veriyorlar. Maccabi öyle bir savunma yapısına sahip ki mümkün olduğu kadar içeri kapanalım. Rakibimiz topu çembere atsın. Biz o reboundu alalım ve yarı sahayı çabuk geçelim mantığında olduğu için Fenerbahçe'de topu içeri verdi, dışarı çıkardı. Tarık Biberovic'in çok kritik 2-3 tane üçlüğü var son periyotta. Ve en önemlisi bununla beraber Fenerbahçe hücumu çeşitlendirirken sadece kısa post-up'ıyla değil, ikili oyunu yani pick and roll'lerin sayısını arttırdı. Ya bu Maccabi gibi yüksek skorlu oynayan takıma karşı 10 sayıdan geri gelmemize sebep oldu. Tabii bu hücumda yaptığımız doğru işler savunmadaki sertliğe de yansıdı. Şimdi bunları nasıl yaptık? Melli'yi özellikle 5 numaraya koyduğumuzda Melli ile switch savunmasıyla doğru 5'i buldu Fenerbahçe. Bu da oyunu daha Fenerbahçe'nin istediği yöne çevirdi. Fenerbahçe topu paylaştığı zaman, doğru spacing yaptığı zaman keyif veriyor. Oyuncular da keyif alıyor oynadıkları basketbolda.
Ki abi senin söylediğin 5, Hall, Mays, Tarık, Hayes, Melli. Sonrasında orada Mays'le Baldwin değişiyor maçın sonunda ve Melli çıkınca da Pierre'e dönüyor. Dyshawn Pierre'e döndü Jasikevicius.
Evet.
Son 2-2,5 dakikada neredeyse 5 kısayla oynayan bir Fenerbahçe Beko vardı.
Kesinlikle. Önemli bir istatistik daha var Fenerbahçe ile alakalı. Fenerbahçe 18 hücum reboundu aldı. Bu 18 hücum reboundını yanlış saymadıysam 10'unu kısa oyunculardan aldı. Yani bu kısa oyuncular kim? Tarık Biberovic, Nigel Hayes, Wade Baldwin ve Skylar Mays.
Bunlar 10 tane hücum reboundu aldı. Bu Fenerbahçe'de önemli bir etki yarattı oyun içerisinde olması için. Dediğin gibi Devon Hall'un performansı çok etkileyiciydi. 9 asistin yanında savunmada da inanılmaz katkı verdi. Devon Hall aslında sezon boyunca, sezon başladığından beri belli sayıda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sadece bunu istatistik kağıdına çok yansıtmaya, süsleyemiyordu diyelim.
Onun da en iyi maçıydı. Onun da en iyi maçıydı. Bu arada koç rakamlar da geldi. Şimdi maçın rakamları da geldi. Şöyle baktığımızda tabii rakip onlar da fena aslında bir dönem üçlük atmadılar ama biz biraz yüzdemizi maçın sonunda son periyotta yukarıya çektik. %37 3 sayı, %48.8, hani 49 diyebiliriz oraya belki 2 sayı. Senin de bahsettiğin gibi 18 hücum reboundu, toplam reboundumuz 39 ki bu gayet iyi bir rakam aslında basketbolda.
Önemli olan 18'in, evet, 18'in 10'unu kısalardan almak çok değerli.
Baktığımızda değil mi? Yani 39 toplam rebound fena değil.
Yani bu da zaten Fenerbahçe'nin uzun problemi olduğunu bir kez daha ortaya çıkartıyor.
Şöyle destekleyeyim seni hemen hücum reboundlarına baktığımızda Mace 3 hücum reboundı, Nigel Hayes'in yine 3 hücum reboundı var. Biberovic'in de 2 hücum reboundlık bir katkısı var orada.
Yani bu çok değerli. Ama maçı nerede kazandık? Maçı oyun Dechampierre'e döndüğü zaman, Dechampierre'i posta buna verdiği zaman ki bir tane mola çıkışı Jasikevicius çok güzel bir ofens çizdi. Tarık Biberovic boş şutu buldu ve birazcık orada Maccabi'nin direncini kırdı. Üzerine başka bir molada ikili oyundan, İspanyol pick and roll dediğimiz ikili oyun üzerinden yine boş şutu bulduk. Oradan da isabet sağladık ve aslında kolay geçmesini beklediğimiz bir maçı Fenerbahçe zora soktu. Çünkü yaklaşık 30 dakika yakın doğru beşi aramakla uğraştı. Ama yani ben burada şimdi Jasikevicius'u ya da uzun oyuncuları, yani birazcık olaya şöyle bakmak istiyorum. Plan yaparsınız koçlar. Mutlaka Jasikevicius daha önceki programlarda da söylemiştik. Rakip hazırlığı konusunda Avrupa'nın önde gelenlerinden biri.
Tabii, muhakkak. En iyilerinden biri.
Yani tartışılmaz bir konu. Ama yaptığınız planı sahadaki uygulayacak oyuncular gerekli enerjiyi, gerekli konsantrasyonu vermezse orada nasıl plan yaparsanız yapın o işler istediğiniz gibi olmuyor. Ve maç içerisinde arayışa başlıyorsunuz. Arayışa başladıkça o gün doğru beşi bulursanız ya da doğru sistemi bulursanız maçı kazanıyorsunuz. Ya bütün olay aslında Efes maçında da aynı şeyden bahsedeceğiz belki. Oyuncuların sahadaki enerjisiyle. Son 15 dakika bu enerjiyi koydular ve kötü gidişat demeyelim. Sonuçta 4 galibiyet var işin ucunda.
Evet.
4 galibiyet değerlidir Euroleague'in başında. Kötü maçı kazanmamızı sağladı.
Cumartesi akşamı da konuşmuştuk aslında. Burada 6'da 4 oldu. 5'te 3'tü geçen hafta, 6'da 4. Dediğin gibi koç 6'da 4. Kaybeden iki maç içeride. Belki oyun anlamında bir tek Kızılyıldız mağlubiyetini sayabiliriz. Oyun olarak veya fark olarak Fenerbahçe'nin geride kaldığı, istediği performansı sergileyemediği bir karşılaşmaydı. Ama Panathinaikos maçı da yakın geçtik. Onu da kazanabilirdi.
Evet.
6-5 olabilirdi de temsilcimiz. Fatih abi sen de ayağının tozuyla bugün geldin Litvanya'dan. Takımla birlikteydin orada. Mücadeleyi de takip ettin. Atmosfer çok güzeldi. Kolay bir maç değildi. Sinan Atalay'ın da koçun da bahsettiği gibi senin gözlemlerin, maçın içerisindeki aldığın notlar nasıl oldu? Yine bir giriş yapalım. Sonrasında zaten detaya ineceğiz.
Ya ben direkt ana maddeden başlayayım. Koçun söylediğini hemen desteklemiş olayım. Dyshawn Pierre bence maçın fark yaratan oyuncusuydu. Bazen X faktöre ihtiyacın olur. Fenerbahçe'nin o X faktöre ihtiyacı vardı. Bir türlü de bulamadı. Koç denedi. Hatta Deshaun'u 3. çeyreğin ortasında bir yerde oyunu alacaktı. Çağırdı. Nigel Hayes-Davis üçlük atınca tekrar kenara geri gönderdi. Ama Bonzie Colson'dan istediğini alamayınca artık şey dedi. Ben bir fiziksel olarak bir Deshaun'u da atayım. Dyshawn Pierre'de aslında şey söylemek lazım. Anadolu Efes maçında hiç sahaya çıkmadı bu sezon.
Evet.
Panathinaikos maçında hiç sahaya çıkmadı. Türkiye Ligi lisansı yok. Yani Türkiye, yani şey olsa Türkiye Ligi'nde biraz oynatayım, biraz ritim buldurayım desen işte ya 10 oyuncuya çıkıyor Türkiye Ligi lisansı ya 11 oyuncuya çıkıyor. Tam yanlış söylemeyeyim. Lisansı olmayan Fenerbahçe'nin tek yabancı oyuncusu Dyshawn Pierre. Böyle olunca otomatikman şey oluyor, ritim buldurmakta zorlanıyorsunuz ve bir de koç dönerken de elinde Bonzie Colson var, Tarık Biberovic var ki Bonzi kötü başlamadı sezona. Tarık da sakatlıktan döndükten sonra iyi reaksiyon verdi. Ben Panathinaikos maçında da iyi oynadığını düşünüyorum.
Ki orada da maçın en skorer oyuncusuydu.
Evet.
Fenerbahçe adına daha doğrusu.
Hatta Alba Aynen Alba maçında da Fenerbahçe kötü başladıktan sonra arda arda üçlüklerle Fenerbahçe'ye ritim kazandıran oyunculardan biriydi.
Fenerbahçe'nin en skorer oyuncusuydu.
Dün de bence kötü oynadığı maçın devamında denemeye devam ederek oyunun içinde kaldı Tarık Biberovic. Ama X faktörü Dyshawn Pierre'di. Hakikaten savunmada çok iyi yardıma geldi. Ya en büyük defosu zaten bence Dyshawn Pierre için onu söyleyebiliriz. Ya iki tane defosu var. Birincisi fazla sakatlanıyor. Yani bir oyuncuya göre çok fazla sakatlanıyor ve şey sakatlığı bunlar. Adales ya bir ay, 1,5 ay kaçırabiliyor.
Uzun süreli mi?
Geçen sezon iki defa kaçırdı. Ondan önceki sezon da keza aynı şekildeydi.
Yani biraz darbe sakatlığı değil de biraz kas sakatlığı yaşıyor. O biraz koçların güvenini kazanmakta biraz zorlanabiliyor Dyshawn Pierre için. İkincisi de çok fazla savunmada unutabiliyor ve gereksiz yardıma gelebiliyor unutmadan kaynaklı. Ama dün özellikle potaya gidişlerinde, Maccabi'nin kısalarının potaya gidişlerinin hepsinde çok iyi yardıma geldi. Çok fazla bozdu. Çok enerjikti. Yani Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan enerjiyi sanki Dyshawn Pierre sağladı. Sahadayken de artı 12, yani o 11 dakikalık süreçte, 29 dakika oynamadığı maçta 11 dakikalık süreçte artı 12 sağlamış.
Evet.
Yani sağlamış derken takımın o 5'i artı 12 getirmiş. Bir de burada şey de söylemek lazım. Önemli profesyonellik bu arada. Yani biraz önce bahsettiğim Panathinaikos maçında hiç oynamıyorsunuz, hiç oyuna girmiyorsunuz ki bence denenmesi lazımdı. Panathinaikos 3 kısa, hatta maçın sonu 4 kısaya dönmüştü.
Evet.
Yani orada denenebilirdi. Ya farklı bir şekilde hücum etme denenebilirdi hatta. Ki Sarunas Jasikevicius da bunda şey koçlardan biri. Bunları çok fazla kullanan, farklı hücum setlerini kullanan da koçlardan biri. Bir de yani bu maçta da 29 dakika oyuna girmemişsin, şeyin ortasında, 3. çeyreğin ortasında bir gir denmiş, sonra vazgeçilmiş, geri göndermiş. Hakikaten orada o konsantrasyonu, o enerjiyi sağlaması çok önemliydi.